Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birazcık daha enerjiyim düne göre. Biliyorsunuz dün birazcık daha ciddi konulara değindik. Eğer izlemediyseniz dünkü vlogun linkini şu anda ekranda görebilirsiniz. Kaçırmayın diyorum. Peki bugün gündemimizde ne var? Her gün değişik bir şeyler Deniz dersiniz ya. Bunu der gibisiniz ha. Bugün de denizinpaylaştıkları.com adresinde ikinci el ürünlerimi satışa sunuyorum. Bazı ürünler yepyeni etiketleriyle de böyle satışta. Hatta içlerinde neler var şimdi sizlere göstereceğim çantaları. Evet, denizinpaylaştıkları.com adresinde satışta olan çantalar işte bunlar. Hepsini böyle size kısacacık göstereyim istedim. Şurada Michael Kors'larımız var. Şu satın, bu da Selma. Yalnız Selma'yı koyduğum anda bir izleyicim hemen kaptı. Eğer yani kaldıysa siz de bunlara hemen bakın diyorum. Rebecca Minkoff, Kate Spade'ler. Uf, bu çantayı da çok severek kullanmıştım. Coach, Lacoste ve yine Michael Kors'un çok güzel bir çantası. Minik boyda harika bir çanta. Bunlara kesinlikle bakın diyorum. Piyasa fiyatının çok altına koydum ve etiketli hiç kullanılmamış ürünler mesela şu, şu, şu. O yüzden bence kaçmaz.
Hangisi etiketsiz ya?
Şu Rebecca Minkoff, şu Rebecca Minkoff, Kate Spade, <laughs> Michael Kors.
Ay, şu Michael Kors'u ben çok seviyorum anneciğim. O Michael Kors gitmesin anneciğim, ben çok tatlı anneciğim bu Michael Kors bak.
Gitmesin mi? <laughs> Bu çok güzel bu.
Benim üzerimdekiyle çok yakıştı.
Kesinlikle bir bakın. Haydi bekliyorum sizi. Bunun dışında birçok kıyafet var. Şöyle web sitesine çok kısa beraber isterseniz bakalım. Harika ürünler var. Deniz'in paylaştıkları web sitemde gördüğünüz gibi çok tatlı bilekliklerle başlıyoruz. Bunlar çok fazla popüler olan bilekliklerden. O yüzden koymak istedim. Çantalar var. Michael Kors, Rebecca Minkoff. Az önce sizlere bunları gösterdim zaten. Birazcık böyle aksesuar ekledim ve bittiğini zannetmeyin. Şurada daha yükleye tıklayıp daha fazla ürünlerimi de görebilirsiniz. Böyle çok fazla giymediğim ama çok beğendiğim bazı ürünler var. Şu mesela gece elbisesi var. Bunun dışında kabanlar, ceketler, etekler, elbiseler. Yok yok kızlar, o yüzden haydi gelin denizinpaylaştıkları.com adresinde buluşalım. Çantalarıma da orada bakabilirsiniz eğer isterseniz, şuradaki her zaman satışta olan.
Ellerim üşümüş.
Üşüdünüz mü?
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Size bakamıyoruz çünkü arka tarafta çok fazla ışık var.
Hadi Rüzgar, neredesin? <laughs> Şöyle ben onunla döneyim bakayım ne yapıyormuş. <laughs> Ne yaptık? <laughs> Ya!
Ha şimdi oldu. <laughs>
Bu yılbaşı ağacı çok mu enteresan geldi Pıtır?
Hangi yılbaşı ağacı ya?
Arkamızdaki yılbaşı ağacı.
Aa, bu yılbaşı ağacı mı?
Wow! Kocamanmış. Senin boyunun 100 katıymış, 100.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle anneciğim?
<laughs> Şimdi Sephora'ya geldik ve şu paletlere bakayım dedim Too Faced'in. Bakar mısınız? Bir dünya şey var içerisinde.
Yani yüz ürünlerin hepsi var. Fardır, allıktır, bronzer'dır ve 58 dolara satıyorlarmış. Böyle yeni başlayanlar için özellikle çok güzel. Bir de bu var, böyle 3 tane setten oluşuyor. Bu da 49 dolarmış. Bu da Kat Von D'nin yeni çıkardığı far seti, bakar mısınız? Çok tatlı renklerden oluşmuyor mu? En çok bayıldığım setlerden bir tanesi bu Tarte'ın allık seti. Bakar mısınız? 5 o tarafta, 5 bu tarafta. 10 tane allığı ne kadara satılıyor? Bakalım bakalım. 44 dolara satılıyor. Bence bunu alıp zaten başka hiçbir allıya <laughs> ihtiyacı kalmaz insanın. Bir de şöyle bir seti varmış. Şurada hem bronzerlar hem aydınlatıcı hem de allık ve bir dünya far. Bunun da fiyatını bulalım. 59 dolarmış bu da hep topu. Peki şu Nars'ın Dual Intensity paletine ne diyorsunuz? Öl yani öl. Swatchlayalım mı beraber? Of, çok güzel değil mi arkadaşlar? 3 tane yüz ürünü, 6 tane de fardan oluşuyor. Bu da Smashbox'ın yüz seti, farlar ve krem ürünlerden oluşuyor. O çok dağınıkmış ama şu çok daha güzel bence. Hem bütün pudraların bir arada olması daha güzel. Gelin hep beraber şuna bakıp iç çekelim. Hourglass'ın yeni yüz paleti. 80 dolar şu palet. O yüzden elim bile varmıyor. Ama canım istiyor, ne yapayım yani. Çok tatlı aydınlatıcı allık ve bronzerdan oluşuyor. Bu da Bobbi Brown'un meşhur Shimmer Brick'lerinin üçlüsü bir arada hali. Bence yine çok tatlılardan bir tanesi. Fiyatı 69 dolarmış. Nereye geldik babası? Noel Baba'nın evine mi geldik?
Nereye mi geldik? Noel Baba'nın ve yedi cücelerin evine geldik. Değil mi oğlum?
Wow! Yedi cüceler mi? Elfler, elfler.
Ben
<laughs>
cücelerin evine geldik. Elflerle.
Bakar mısın ne kadar çok ilgisini çekti bu ışıklar falan Rüzgar'ın.
Aslan oğluma benim ya.
Kimin çekmez ki? Bak şu tatlılığa bak.
Her şey
Ya yavrum benim.
kime benziyor? Allah sen bir bakın şimdi bak.
Anasına benziyor. <laughs> Yok canım, senin yanaklar maalesef bana benzemediğinden. Ay pıtırma.
Ayıcıklar geldi. Bak ayıcıkları gördün mü annesi?
Çok şaşkınız. Ay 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 ay. E tabii ki de ya, bakar mısın? Çizgi film, kocaman devasa bir çizgi film var burada.
Hayır, oğlana biz çizgi film izletmiyoruz adam ya.
Evet, direkt koymuş, bizim başka şansımız yok. Böylece videonun sonuna getirmiş olduk mu?
Olduk mu? Olduk.
Aldık mı? Aldık mı Rüzgar?
Olduk olduk.
<laughs>
Şu an sağ tarafta iki tane şey geldi. Gördünüz mü? Bak biri burada. Ne yaptın?
Ha? Ha?
Biri şurada, birisi burada. Videolar diyorum ya.
Ha? <laughs> Ben
270. video ama hala yok.
yok yok.
Evet. Şurada bir video, şurada bir video. Eskiden ne yaptığınızı izlemek istiyorum ben. Siz kimsiniz diyorsanız.
Evet, izlemediyseniz tıklayın. Tık tık tık. Sizi çok seviyoruz. Çok çok öpüyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Denizinpaylaştıkları.com ziyaret etmeyi unutmayın.
Wow.
Bekliyorum.
Ne? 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 Bir daha söyle.
Denizinpaylaştıkları.com. Herkes ezberlesin bunu.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.